Değerli daire müdürlerimiz,
Bolu Belediyesi Belediye Meclisi 2021 yılı Ocak ayı 1. Oturumu 4 Ocak Pazartesi günü gerçekleştirilecek.
Aralık ayı olağanüstü meclis toplantısına hoş geldiniz.
Toplantıda imar tadilat başvuruları ile birim müdürlüklerinden gelecek evraklar görüşülecek ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün çalışmaları hakkında meclise bilgi verilecek. Ayrıca Denetim Komisyonu üyelerinin seçimi ve Zafer Turan'ın istifasıyla boşalan Hayvan Hakları Komisyonu'nda üye seçimi yapılacak.
Bunun gündeme konulmasına gerek yok.
Bolu Belediye Başkanlığı 2021 yılı Ocak ayı Belediye Meclis toplantısının ilk oturumunun tarihini duyurdu. Belediyeden yapılan duyuruda 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 20. maddesi gereği Bolu Belediye Meclisi'nin 2021 yılı Ocak ayı meclis toplantısı gündemde yazılı konuları görüşüp karara bağlamak üzere 4 Ocak 2021 Pazartesi günü saat 17.30'da Bolu Belediye Meclisi Meclis Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Sayın Belediye Meclis üyelerimizin belirtilen yer, gün ve saatte hazır bulunmaları rica olunur ifadelerine yer verildi.
İnşallah bundan sonra da böyle devam eder.